Görüş alacağız bir akademisyenden, Doktor Mehmet Başçıllar'la bu konuyu görüşeceğiz. Başçıllar'ın İstanbul'daki taksicilerle ilgili kapsamlı araştırmaları var. Gerçekten e, hakikaten mercek tutmaya çalışacağız kendisiyle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk Oğuz Bey. Teşekkür ederim nazik davetiniz için. Sağ olun.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Öncelikle araştırmanın bazı başlıklarına baktım. Arkadaşlarım getirdiler. Ee, ciddi bir oranda e, araçlarında sopa bıçak bulunduruyorlar. Bu ne anlama geliyor? Şiddet eğilimli mi bunlar?
Esasında e, taksi sürücüleriyle ilgili şiddet olayları sizin de takdir ettiğiniz üzere basına sıkça yansıyan, e, toplumda çokça deneyimlediğimiz bir e, olgu. Ancak e, biz çoğu zaman bu meseleyi e, duygusal olarak yaklaşıp e, tepkisel olarak davranıyoruz. Sizin biraz önce dediğiniz gibi akut e, ve kronik ilişkisi. E, biz de bu meseleye esasında biraz e, bilimsel bir açıdan yaklaşmaya çalıştık. Çünkü e, sosyal medyada yükselen tepkiler, görüntüler e, bir duygu patlamasına neden oluyor ve sonra konunun üzeri tekrar örtülüyor ta ki bir sonraki meseleye kadar. E, biz de bu çerçevede İstanbul'da beş aylık bir sürede taksi sürücüleriyle görüştük. yirmi farklı taksi durağında yüz kırk altı taksi şoförüyle görüşme imkanı yakaladık. E, tabii araştırma bulgularımız e, bu görüntülerin bize şaşırtıcı olmadığını, çünkü bu meselenin arkasında e, pek çok dinamik olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bu meseleyi doğrusal bir şekilde sade, salt neden sonuç ilişkileri çerçevesinde ele alabilmek çok da mümkün değil. Örneğin e, taksi sürücülerinin yüzde doksanı lise ve altı eğitim düzeyinde, işte ilkokul mezunu, ortaokul mezunu veya lise. Bu bize şunu gösteriyor: bu sektörde, bu alanda çalışan bireyler e, eğitim düzeyleri nispeten Türkiye ortalamasına kıyasla baktığımızda ortalamanın altında diyebiliriz. Bu yüzde doksan ikilik bir oran ve azımsanmayacak bir oran. E, ve yine göze çarpan bir oranımız, taksi sürücüleri günlük on bir saat yirmi dakika çalışıyorlar. Şimdi bu korkutucu. Ee, sade şiddet eylemlerinin tanık olduğumuz, medyada gördüğümüz deneyimlerin arkasında biraz da bunu sorgulamamız lazım. İstanbul'daki taksi sürücülerinin ortalama on bir saat yirmi dakika çalıştığını gördük. Dolayısıyla e, bunu biraz irdelememiz gerekiyor. Salt e, ekrana yansıyan şiddet görüntülerinden ziyade. E, yine gelir bakımından baktığımızda aylık gelirlerinin asgari ücretin biraz üzerinde olduğunu gördük taksi sürücülerinin. Bu da e, ekonomik sorunlarla karşılaşma risklerinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Veya e, tütün kullanımı noktasında Türkiye'deki erkeklerin tütün kullanım oranının bir buçuk katının taksi sürücülerinde olduğunu görüyoruz. İstanbul bağlamında konuşuyorum burada. Ee, buraya kadar rakamlarla konuşuyorum çünkü e, zaten yeterince subjektif değerlendirmeler yapanlar etrafımızda var. Ben dolayısıyla bu sizinle olan görüşmemde mümkün mertebe e, araştırmamın sonuçlarına daha fazla yer vermek istiyorum müsaadeniz olursa.
Tabii tabii. Evet. E, empati tamam yapalım. Yani e, çok çalışıyorlar. E, ağır da bir iş. Gelir de çok düşük. Asgari ücretin de altında. De bunlar ne kadar haklı mazeret?
Tabii e, elbette bu söylenenlerin hiçbiri şiddeti meşrulaştıran e, bir araştırma bulguları değil. Ancak şiddet olgusuna duygusal olarak sizin de kullandığınız, basında kullanılan dilde de e, tabii ki taksicilerle ilgili vatandaşlarımızın yaşadığı ciddi sorunlar var. Bu aşikar. Ama bu meselenin çözümüne, köklerine inmemiz gerekiyor. Ee, örneğin bu anlamda da e, ruh sağlığı profesyonellerinin, sosyal hizmet uzmanlarının, psikologların, psikiyatristlerin bu konuya müdahil olması gerekiyor. Politikalar geliştirilmesi gerekiyor. Hiç şüphesiz çalışma sürelerinin düzenlenmesi gerekiyor. Ee, ki bunun esasında çalışma süreleri günlük on bir buçuk saatlik bir süreden söz ediyoruz. Bunun da e, ekrana yansıyan görüntülerde hiç şüphesiz etkisi olabilir. Trafik taksi sürücülerinin yüzde yetmiş ikisi şunu söyledi bize. Ben kendimi trafikte stres altında hissediyorum dedi. Veya yaklaşık yüzde ellisi ben e, araç kullanırken, çalışırken küfürlü sözcükler kullanıyorum dedi. Şimdi e, bu rakamlar esasında bu görüntülerin bizim için sürpriz olmaması gerektiğini zaten gösteriyor. Peki ne yapalım? Hani madem böyle bir mesele var, nasıl bir çözüm önerisi sunabiliriz? Ee, biraz önce bahsettiğimiz gibi her dört taksi sürücüsünden biri diyor ki ben yanımda sopa, bıçak taşıyorum, delici cisim taşıyorum. Ee, bu gerçekten ürkütücü. Bunun arka planına baktığımızda inmemiz gerekiyor. Birincisi taksi sürücüleri kendilerini güvende hissetmediklerini beyan ede dursun. Öte yandan e, bu sürücülerin şiddet göster, şiddet davranışı gösterme, saldırgan tutum gösterme oranlarının daha yüksek olduğu araştırma sonucumuza yansıdı. E, öte yandan e, ben trafikte küfürlü sözcükler kullanıyorum diyen e, taksi sürücülerinin fiziksel saldırganlık düzeylerinin yüksek düzeyde olduğunu biz bulduk zaten.
Evet.
Bu bilimsel araştırma sonuçlarında var.
Hı hı. Tamam.
Pek de şaşırtıcı değil zaten. Ama
Yani o onu bir kenara koyalım gerçekten Mehmet Bey. Ee, yani e, kerli ferli sürücüler de küfrediyor trafikte. <laughs> Ben onu da bir yana koyalım. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bu insanlar kendi işlerini yapmıyorlar. Tamam. Neden? Taksilerin sahipleri var.
E, otur diyorlar hiçbir tarafta. Akşama e, günün e, hasılatını bekliyorlar. O bir de onun sınırı var. Bildiğim halen geçerli olsa gerek. Şu kadar lira getir bana ne, ne yaparsan yap. Üstü senin olsun. Orayı tamamlamaya çalışıyor. Orada bir takım sorunlar çıkıyor. Bu e, yapılaşmaya ne dersiniz? E, İstanbul'da bir kartel gibiler. Yani e, düşünün neler çıkıyor. İşte bir türlü belediyeden e, taksi sayısının artırılması kararı çıkmıyor. Ciddi bir lobileri de var. Yani siyasiler açısından bunlar çok önemliler. E, çünkü e, taksici halkla birebir ilişkide olan, iyi nabız yoklayan bir kesim. Ne dersiniz o e, duruma? Yani bir anda böyle oturup işte dört beş tane taksisi var. Oh ne ala, gelsin paralar, e, ta, araba ne halde olursa olsun, sürücü kim olursa olsun, yürüsün gitsin bu iş.
Şimdi ben uzmanlık alanım gereği iyilik hali ve hukuk bağlamında ele aldığım için şunu, ben bireye baktığımda taksi sürücülerinde şunu gördüm.
Peki.
Bizler geçinmek zorundayız. Geçinebilmek için saatlerce çalışmak zorundayız. Ee, çok çalışıyoruz, trafikteyiz. Bu bizim stresli olmamıza neden oluyor. Ee, İstanbul trafiğini
Dondu. Hala hatta mısınız? Sesimi duyuyorsa Mehmet Bey telefon hattını alabiliriz. E, Skype bağlantısı. Evet.
şu an iyi midir? Umarım iyidir.
Evet. Buyurun. Buyurun.
Ee, ben baştan alayım.
Yani e, biz empati yapıyoruz demiştiniz.
Nerede kaldım?
Biz empati yapıyoruz.
Evet.
E, biraz oraya ağırlık veriyor.
E, şimdi şunu anlamaya, evet. Çalışma sürelerine baktığımızda taksi sürücüleri diyor ki ben geçinebilmek için daha çok süre çalışmam lazım. Yakıt masrafını çıkarmam lazım ve dolayısıyla dinlenmeye hakkım yok. E bu da benim ruhsal olarak, sosyal olarak etkiliyor. Tabii ki bu geçerli bir mazeret. Bu e, şiddet davranışına yönelik makul bir gerekçe hiçbir şekilde meşrulaştıramaz.
Hı hı.
Ancak buna yol açan sebepler, taksi sürücülerinin çalışma sürelerinin düzenlenmesi gerekiyor. Öfke yönetimi noktasında taksi sürücülerine eğitimler verilmesi gerekiyor.
Evet.
Meslek e, meslek noktasında mevzuat düzenlemeleri yapılması gerekiyor. Taksi sürücülerinin haklarının ve yükümlülüklerinin ve uygulanacak cezai tedbirlerin mevzuatla düzenlenmesi gerekiyor bir kere. E, yoksa aksi halde her e, olayda biz duygusal olarak tepkiler gösteriyoruz. Bu basına yansıyor ama sonra mesele yıllar, uzun sürelerdir olduğu gibi gündemini korumayı ne yazık ki sürdürüyor.
Peki. Ee, çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Başcıllar yayınımıza katkılarınız için. Önemli konulara değindiniz. Ee, çok çok sağ olun. Bir başka önemli konu da aslında sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, taksici oligarklar meselesi. Ee, bunu